Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Era'da Mini Bootcamp'e atlıyoruz. AKM'li oyuncuya elimde hiçbir şey olmamasına rağmen öyle bir fake attım ki kafası karıştı, beyni error verdi. Hadi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Var var var, buradalar.
Adam içeri girdi, adam içeri girdi.
Tamam, ben tabanca buldum, silah yok. Bir saniye.
Ayık oynayın, ayık oynayın.
Nasıl yapayım ya? Adam AKM bulmuş ya.
AK buldu adam.
Burada da adam var ya.
Helal olsun.
Helal.
Adamdan bir kaçışım var.
Alın abi siz AKM'yi.
Alıyorum AKM'yi. Adamdan bir kaçışım var abi. Resmen
Adamın tek çatıda. Çatıdakini baydım. Bir kişiyi daha baydım. Aa, iki kişi öldü.
Bende pompalı var.
Bir takımı öldürdüm ben. Ben bir takımı öldürdüm.
aferin.
Adamsın. Helal olsun.
Yakala beni yerem seni. Adamla bir oyun oynamışım abi. Elimde silah yok. Adamın elinde AKM var.
Ne kadar adam atlıyor ya. Bura nere böyle?
Adam nereye, ben oraya.
Burası öyle. Buranın videosunu bir çekmeye başladık biz. 1 2 3 seri.
Burası Kurtlar Vadisi de.
Ya silah yok. Silah lazım.
Aynen, devam edeyim, direkt devam et, önümüze çıkacak.
Büyük yere mi gidecek abi?
Evin arkasına geldi. Yok yok, şurada çıkacak hemen karşımıza. Burada bir yer. Ha, solda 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 şurada. Arkamızda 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 arkamızda.
Yere yat. Ha.
Çıkıyor bak, görüyor musun? Bot lan bu. Vur.
Bu bot abi, bu değildi, bu değildi. Benim gördüğüm zıplıyordu.
Olsun. Nerede bu? Büyük yere mi geçmiş?
Yok abi, buradadır o. Şuraya bir bakalım gel.
Gel o zaman. Arkadaşlar aranızda takip etmeyenler var. Takip ederseniz destek olursanız sevinirim.
Kasıyor. Hafiften.
Önümüze drop attı. 85 tarafına. <clears throat>
Aslı
Arkadaşlar Nimo TV'den takip edelim.
hafiften diyorum.
Ayrıca YouTube kanalımız var KenJorY diye. Aratırsanız oradan. Orayı da takip ederseniz seviniriz.
Destek olursanız seviniriz yani.
Aynen.
Memo Pochinki mantıklı mı?
Olur. Dönüyorum.
Biraz gibi sanki. Daha çıkan yoktur orada büyük ihtimal. Varsa da
Girelim mi bu eve?
Enemies ahead!
Aynen.
aynen ev büyük fikir zaten.
Oo, burada bir şeyler. Ben bir görev alacağım. Aa, adam var, adam var.
Görev de adam var, adam var. Bayağı yedi benden.
Hile, hile ya. Hile ya.
Çok yedi benden. Çok yedi.
Helal.
Bayağı yedi benden de.
Ben fark ettim adamı.
Bitirdim abi onu.
Tamam, tut arkadaşlar.
Ben fark ettim ya. Arkadaşları var.
PK çok fena bir silah ya.
Yukarı çıkıyorum.
Kit var mı?
Var, gel bırakayım buraya. Görev yerine gel.
Arkadaşları olabilir.
Gel. Görev yerine bıraktım bir tane. Al bunu.
Tamam, sağ ol.
Susturucu otomatiği alayım bari ben.
Oraya sis atıyorum Hasan abi.
Baksana 556 tane.
Şunları attım. Şu aşağıdaki malzemeleri de getireyim tekrar.
Var ama.
Şu arabayı sokayım abi içeri.
Ben 4 var mı adamın?
Kastı. Çok fena kasıyor.
Yok.
Yani çok kastı.
Büyük ihtimal gelen var. Aynen.
Aha, adam araba geldi.
Koşu. Aynen bunlar gelecekler, haberiniz olsun.
Yalnız sıkı ekip bunlar. Baya bayağı sıkı.
Bak bakıyorlar, ayık olun. Memo hepsi arka tarafta.
Enemies ahead!
Bir bomba atın şöyle.
Enemies ahead!
Kendisi bomba atacak.
Bomba olsa atacaktım da.
Bombam yok.
Ah be. Aha. Aldım. Helal.
Biri bana gelsin.
Çekmiyor.
Hasan abi arkadayım. Biri rushlıyor.
Geliyorum. Arkadayım derken.
Arabayı patlatın. Arabayı patlatın. Arabayı çabuk patlatın.
Çık çık çık, arabayı patlatın.
Çabuk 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 çabuk.
Araba yok, araba yok, arabayı çekmişler, arabayı çekmişler. Memo'yu kaldırın.
Hasan abi beni kaldır. Yukarıdayım abi. Biriniz yukarı gelin abi. Heh. Tut kardeşim. Bırakma. Tut bırakma.
Bir dakika Memo yakın.
Kardeşim bırakma. Aferin.
Memo çok yakınlar ya.
Abi.
Ben bayıldım bu sefer, aşağıdayım.
Abi. Bir dakikadır baygınım. Bir dakikadır. Kimse gelmiyor.
Adam ne tutuyorsunuz? Haydar Bey sana doğru geliyorum ben.
Bir kişi kaldı, canı az.
Bekle Memo, beni kaldırıyor. Oğlum o kadar çok sıktım, adam bayılmadı ya.
Bekleyin abi, aşağı inmeyin, kimse inmesin.
Tuttu adamın herhalde ya.
Baydım ya, şuradaydı, baydım. Teleferiğin oradaydı, birini bitirdim, birini baydım.
Abi ben çok vurdum ama tuttu.
Aşağı flash atayım, basalım.
Bir saniye.
Attım, basıyoruz. Tamam, devam.
Bu tarafta bir kişiyi gördüm ama. Ah, geliyorlar. Şuradalar.
Düşman görüldü.
Bekle, yaklaşsınlar iyice.
İyice yaklaşsınlar, bekleyin.
İyice yaklaşsınlar, bekleyin. Bak soldan geliyor bir tanesi. Hadi shot. Arkasına geçti. Nereden görüp de vuruyorsun sen ya? Allah'ını seversen beni nereden gördün vurdun sen ya?
M24 var.
Adam birisi ağacın dibinde. Birisi şu görev yerinde. Bir araba daha geldi.
Aynı adamlar da. Bayağı yedi abi araba.
Oha, 3 tane araba gidiyor oradan. Çok yediler de abi bu şeyle taranmıyor ya. Lazeri şey alayım. Hadi gidelim. Alan geldi.
Hangi geliyor?
Arabaya çıkarın.
Lan nereye gidiyorsun? Çıksana düzgünce Haydar. Heh.
Sür kardeş. Sür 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 sür, sen sür. Biraz sür, ben alırım senden geri.
Araba değiştirmişler.
Durmuşlar da. Dikkat edin he, önünüzde bir yerlerde olabilirler.
Drop'a doğru gitsene. Aa, orada bir araba var bak, şurada bir araba var.
Enemies ahead!
Aynen buradalar. Bas bas bas, durma bas.
Sağ sağdalar. Vur vur vur. Tamam, dolanarak alana git. Aynen aynen. Adam olabilir, dikkat edin her tarafta. 23 kişi var daha. 19 kişi var daha doğrusu. Ha. Ulan lan yumruk mu atıyordun? Ulan ben biri sıkıyor zannettim.
Hasan abi yanımıza gelmişler abi. Şu evde abi.
Geliyorum.
Enemies ahead!
Çatıya çıkabilirseniz yanıma gelin. Bitirdim. Direkt bitti.
Bak, tek başına geldik.
Tek de abi herhalde. Direkt bitti.
Alan versin, alana göre oynuyor.
Avuk var abi.
Çelik yeleği var mı?
Devam. Her yerde kalabalık alan. Burası güzel Memo.
Abi buggy'nin orada bak, şurada şurada şurada.
Kalabalık değil.
Enemies ahead!
Evet gördüm.
Vuralım mı?
Vur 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 vur. Ağacın arkasına saklandı.
Sis attı.
Memo şöyle benden tarafa doğru gelin, yaklaşın böyle. Alanın dışına, alanın şöyle kenarına.
Arabayı getir kardeşim, sen arabayı getir. Arabayı şey alırız, cover alırız olmadı.
Baygının tekerlerini al.
Oğlum
Arabayı getir sen önümüze koy.
niye kayboluyorsun? Adam yerde yatıyormuş şurada önümüzde lan. Dikkat et Memo, kaldır beni. Buggy var ya şurada dibimizde.
Gördüm gördüm abi, gördüm. Bir bomba at
Yerde yatıyor lan. Bomba atıyor. Ulan abi bomba da geldi.
Tamam abi.
Çok güzel.
Girdim.
Ağır oldum şu anda. Abi kit basacağım abi.
Gel abi gel bu tarafa gel. Sisin hemen önüne yattı abi, gördüm.
Şerefsize bak. Şerefsiz ya. Buraya yatmış.
Arabayı oraya mı koydun kardeşim? Önümüze çeksen iyiydi ya. Abi koridor oluşturuyorum.
Şu adamlar ne yaptı?
Yok abi, abi bayıltmadan eminim.
Abi sol sol abi sol.
Önümüzde araba.
Tamam bitti. Bitti abi burası.
Güzel.
Buggy'nin yeşil alanda abi. Yeşil alanda bak şurada. Şurada bir yerde.
Enemies ahead!
Orada adam yok ya. Var mı?
Var var.
Varsa yok edelim o zaman.
Var abi, bir kişi var ya.
Yani öldü oğlum o adam. Ölmüş ölmüş. Daha orada kutusu var.
Ölmüş mü?
Kutusu var aynen. Şurada kutusu var. Nasıl abi? Alandayız. 3 kişi var karşımızda.
Evde abi, evde gördüm.
Ya.
Bunlar evdeler, evdeler.
Evde abi, evde evde.
Evde aynen ben de gördüm.
Alan dışılar ama. Biz onları.
Of. Çok güzel. Araba geliyor bize doğru. Arabayı patlatabilirsiniz. Arabayı cover atla. Birisi arkasında gördüm. Dışarı çıktı adam. Arabanın arkasında. Ölmen lazım birader. Sağlı geliyor Memo. Sağlı benden tarafa doğru gel. Benden tarafa doğru gel.
Abi önümdeki şeye geçiyorum.
Birini öldürdüm. Siste bomba atın abi. Siste bomba atın.
Bombanız varsa atın abi. Gitme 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 gitme.
Atıyorum ben doldurdum her tarafı.
Bombala yeter.
Sis de attım bir tane hatta. Biz alandayız. Onlar alana gelecek.
Arabanın yanında olabilir, arabanın yanına yattı adam.
Bekle bekle. Siz kesin ölecekler onlar. Bekle. Hop. Beni baydı.
Tamam.
Helal.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.